Çamurlusun, otur. Otur. Ne yapıyor? Ördeğe mi karışıyorsun? Ama anneciğim ördek kardeş. Hayır, hayır, hayır. Otur, otur. Otur, patini ver. Otur diyorum. Sevmeyeceğim oturmazsan. Otur. Evet, bekle. Seveceğim şimdi. Bekle ya. Tamam, seviyorum. Hadi git babaya. Otur. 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 Şşt, üstüme atlama. Otur. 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 <laughs> Oturmaktan yana değil. Senin yanına gelmek istiyor. Naim, bunu böyle şey yapsana ya. Benim aklımda bir şeyler var da. Fikirler. Otur, hayır sakın. Sakın gömleğimi kirletirsin. Ayağında çamur. Hayır. Otur. Otur seveyim. Aferin.
Cesur buraya geldi Cesur. Bak bak.
Ha, ördeğe mi kızıyor?
Cesur.
Bak ördek varmış orada. <laughs> Ay mama yiyor ne güzel.
Bak.
Ayağa kaydı. Aa! Ördeğe kızıyor.
Hayır.
Hayır, karışma ya. O da bizim. Hayır. O da bizim. Otur. Bak o bizim. Ay. Kızıyor.